Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi on C var. Bunu fastboot moda alacağız. Nasıl yapılacağını göstereceğim size fastboot modun. Şöyle iki yöntem var. İkisini de gösterelim. Şöyle yeniden başlat diyoruz. Telefon açıkken şöyle ses kısma tuşuna basıyoruz. Telefon kapanacak. Fastboot modunda açılacak. Bekliyoruz. Evet, fastboot moduna girdi. Fastboot modundan çıkmak için ise şöyle açma kapama düğmesine on beş yirmi saniye basılı tutuyoruz. Parmağımız şu an basılı durumda. Evet, şöyle telefonumuz şu an açıldı. Fastboot moddan çıktı. İkinci yöntem ise telefon açılsın, onu da göstereceğim size. Telefonumuz kapalı iken şöyle ses kısmı açma kapama düğmelerine basıyoruz. Şöyle hemen gösterelim. Şu an iki tuşa da aynı anda basılı tuttuk. Evet, şöyle telefonumuz tekrardan fastboot moda girdi. Çıkmak için ise dediğim gibi on beş yirmi saniye basılı tutuyoruz. Fastboot moddan çıkıyor.
Selamünaleyküm.